Merhaba çocuklar. Bugün Fen ve Doğa etkinliğinde kolaylıkla yapabileceğiniz hem düşündüren hem de kolay bir deney yapmaya ne dersiniz? Bu deneyi çocukluğunda çoğu kişi denemiş, suyun dökülmediği zaman heyecan duymuştur. Peki biz bu deneyi nasıl yapacağız? Su neden dökülmüyor? Merak ediyor musunuz? Hadi başlayalım o zaman. Deney için gerekli malzemelerimiz suyumuz, bir tane kare şeklinde bardağımızın ağzını kapatacak kağıdımız, bir tane bardağımız. Bardaktaki su neden dökülmedi? Bardağın ağzındaki kağıt parçasının üzerinde etki eden iki basınç vardır. Bunlardan biri bardaktaki suyun basıncı, biri de açık hava basıncıdır. Ve havanın yaptığı basınç suyun yaptığı basınçtan daha büyüktür. Bardağın içindeki suyun basıncı kağıdı itmeye yetmediğinden su bardakta kalır, dökülmez.